Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ala dinil İslam ve kemalil iman. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ellezi ve merkezu dairetil İslam ve menba'u envaril iman ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ma dâmel melevan, ma dâmel kameran. Eylem eyyühel aziz. Şu gördüğün büyük aleme büyük bir kitap nazarıyla bakılırsa, Nur-u Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam o kitabın katibinin kaleminin mürekkebidir. Şu dün gördüğün büyük aleme büyük bir kitap nazarıyla bakılırsa, Nur-u Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam o kitabın katibinin kaleminin mürekkebidir. Eğer o alemi kebir bir şecere, bir ağaç tahayyül edilirse, Nur-u Muhammedi hem çekirdeği hem semeresi olur, meyvesi olur. Nur-u Muhammedi kainat demek ki alemi kebir bir ağaç tahayyül edilirse, Nur-u Muhammedi hem çekirdeği hem semeresi olur. Eğer büyük bir insan tasavvur edilirse, o nur onun aklı olur. Eğer pek güzel şaşalı bir cennet bahçesi tahayyül edilirse, Nur-u Muhammedi aleyhissalatü vesselam onun andelibi, bülbülü olur. Eğer pek büyük bir saray farz edilirse, Nur-u Muhammedi o Sultan-ı Ezel'in makarra saltanat ve haşmeti ve tecelliyatı cemaliyesi ile, tecelliyatı cemaliyesi ile asar-ı sanatına havi olan o yüksek saraya nazır ve münadi ve teşrifatçı olur. Bir daha okuyayım bunu. Eğer pek büyük bir saray farz edilirse, Nur Muhammedi o Sultan-ı Ezel'in makar-ı saltanat ve haşmeti ve tecelliyatı cemaliyesiyle asar-ı sanatına havi olan o yüksek saraya nazır, yani doğrudan doğruya onun muallimi ve bütün Nazır ve münadi, yani insanları oraya davet ediyor. Ve teşrifatçı olur. Bütün insanları davet ediyor. O sarayda bulunan bütün antika sanatları, harikaları, mucizeleri tarif ediyor. Halkı o saray sahibine, o saray saniyine, sahibine, saniyine iman etmek üzere cazibedar, hayret efza davet ediyor. Cazibedar, hayret efza davet ediyor. Cenab-ı Hak bunları hakkıyla anlamayı, kalbe yerleştirmeyi nasip etsin. Eylem eyyühel aziz, hilkat şeceresinin, yani yaratılış ağacının semeresi, meyvesi insandır. Malumdur ki semere bütün eczanın en ekmeli ve kökten en uzağı olduğu için bütün eczanın hasiyetlerini, meziyetlerini havidir. Demek ki insan bütün bunları o ecza ve mükemmel muazzam hasiyetlere, meziyetlere ihtiva ediyor. Hilkat şeceresinin semeresi insandır. Malumdur ki semere bütün eczanın en ekmeli, kökten en uzağı olduğu için bütün eczanın hasiyetlerini, meziyetlerini havidir. Ve keza hilkat-ı alemin ille-i gaye hükmünde olan çekirdeği yine insandır. Sonra o şecerenin semeresi olan insandan bir tanesini şecere-i İslamiyet'e çekirdek ittihaz etmiştir. O şecerenin semeresi olan insandan bir tanesini şecere-i İslamiyet'e çekirdek ittihaz etmiştir. Demek o çekirdek alem İslamiyet'in hem vanisidir, hem esasıdır, hem güneşidir. Fakat o çekirdeğin çekirdeği kalptir. Kalbin ihtiyacat saikası ile, alemin envaı ile, eczası ile pek çok alakaları var. Esma-i Hüsna'nın bütün nurlarına ihtiyaçları vardır. Dünyayı dolduracak kadar o kalbin hem emelleri hem de düşmanları vardır. Ancak gani mutlak, hafiz-i hakiki ile itminan edebilir. O kalp demek ki ancak gani mutlak ve hafiz-i hakiki ile itminan, yani huzur bulabilir.
Ve keza o kalbin öyle bir kabiliyeti vardır ki bir harita veya bir filiste gibi bütün alemi temsil eder. O kalp demek ki doğrudan doğruya bir harita ve bir filiste gibi bütün alemi temsil eder. Ve vahid-i ahad'dan başka merkezinde bir şey kabul etmiyor. Vahid-i ahad'dan başka merkezinde bir şey kabul etmiyor. Ebedi sermedi bir bekadan mada, ebedi sermedi bir bekadan mada bir şeye razı olmuyor. Ancak sermedi olan bekayla razı oluyor. İnsanın çekirdeği olan kalp, burasına dikkat etmek lazım. İnsanın çekirdeği olan kalp, ubudiyet ve ihlas altında, ubudiyet ve ihlas altında, İslamiyetle iska edilmekle, İslamiyet suyuyla sulanırsa, imanla intibaha gelirse, imanla da uyanırsa, nurani misali, alem emirden gelen emr ile öyle bir şecere-i nurani olarak yeşillenir ki, nurani misali, alem emirden gelen emr ile öyle bir şecere-i nurani olarak yeşillenir ki, onun cismani alemine ruh olur. Onun cismani alemine ruh olur. Bir daha okuyorum. Evet. İnsanın çekirdeği olan kalp, ubudiyet ve ihlas altında, İslamiyetle iska edilmekle, İslamiyetle sulandırılmak, yani şey etmekle, su verilmekle, imanla intibaha gelirse, imanla da uyanırsa, nurani misali, o kalbin nurani misali, alemi emirden gelen emr ile öyle bir şeceri nurani olarak yeşillenir ki, o kalp öyle nurani, bir şeceri nurani olarak yeşillenir ki, onun cismani alemine ruh olur. Cismani alemine ruh olur. Onun cismani alemine ruh olur. Eğer o kalp çekirdeği böyle bir terbiye görmezse, kuru bir çekirdek kalarak nura inkılap edinceye kadar ateş ile yanması lazımdır.
Cenab-ı Hak o kalp çekirdeğini inkişaf ettirmekle o cismani alemize ruh etsin inşallah.
Son cümleyi tekrar okur musunuz?
Efendim,
Son cümleyi tekrar okur musunuz?
son cümle. Eğer o kalp çekirdeği böyle bir terbiye görmezse, kuru bir çekirdek kalarak nura inkılap edinceye kadar ateş ile yanması lazımdır.
Kalp çekirdeği ateşli.
O yukarıdaki cümle çok mühim. Onu bir daha okuyorum. İnsanın çekirdeği olan kalp, ubudiyet ve ihlas altında. Demek ki ibadet edecek ama ihlasla. Ubudiyet ve ihlas altında. İslamiyet hakikatleriyle sulanırsa, iska edilirse ve imanla da intibaha, yani uyanırsa imanla, nurani misali, onun nurani misali, alem-i emirden gelen emr ile öyle bir şecere-i nurani olarak yeşillenir ki, onun cismani alemine ruh olur. Onun cismani alemine ruh olur. İntibaha gelecek. Demek ki İslamiyet suyuyla sulanacak, imanla intibaha gelecek, uyanacak. Onun nurani misali alem emirden gelen emr ile öyle bir nurani ağaç olur ki, olarak yeşillenir ki, onun cismani alemine ruh olur. O hadimler kalbin hayatıyla hayat bulup inbisat ederlerse, genişlenirlerse, kocaman kainat onlara tenezzüh ve seyrengah olur. Allah Allah. Bir daha okuyorum. O habbe-i kalp pek çok hizmetçisi vardır. Pek çok hizmetçisi var. O hizmetçiler kalbin hayatıyla hayat bulup inbisat ederlerse, yani böyle genişlenirlerse, kocaman kainat onlara tenezzüh ve seyrengah olur. Misal verecek şimdi. Hatta kalbin hadimlerinden bulunan hayal. Mesela en zayıf, en kıymetsiz iken hapiste ve zindanda kayıtlı olan sahibini bütün dünyada gezdirir, ferahlandırır. Ve şarkta namaz kılanın başını Hacer-i Esved'in altına koydurur. Ve şehadetlerini Hacer-i Esved'e muhafaza için tevdi ettirir.
Allah.
Fi cihette Hacer-i Esved, o kendisini ziyaret edenlerin bütün o şehadetlerini içine alan muazzam bir şey oluyor.
Kayıt cihazı.
Yani efendim,
Şahit. Kayıt cihazı.
Kayıtçı.
kayıt oluyor ve onlar ahirette çıkacak. Ya. Şehadetlerini Hacer-i Esved'e muhafaza için tevdi ettirir.
Demek hayal da büyük bir nimet değil mi efendim?
He?
Hayal.
He?
Allah'ın büyük bir nimeti.
Tabii.
Hayal de öyle, rüya da öyle.
Baksana hayalden ne yapıyor?
Rüya da öyle.
Hapiste, zindandayken, değil mi? Dünyada gezdirir, ferahlandırır. Bunu biz yaşadık yani.
Elhamdülillah.
Yani bizi hücreye attılar. Şeyde, İstanbul'da. Orada ondan sonra kapı kapalı. Kapıda bir delik var. Oradan yemekleri veriyorlar. Dışarı çıkmak yok. Orada bir teneke var. Orada şeydi. Ondan sonra emin ol, orada ben o kadar ferahlandım ki hiç sanki hücrede değilmişim gibi Cenab-ı Hak bana bir ferahlık. Ve keza o kalp, habbe-i kalp için pek çok hizmetçi vardır. O hadimler kalbin hayatı ile hayat bulup imbisat ederlerse kocaman kainat onlara bir tenezzühgah ve seyrengah olur.
Onun cismani hayatına ruh olunca her şeyle
Evet. Bütün o cismani hayatına, evet, o hadimler hayat bulursa, efendim, bütün insandaki latifeler hayat bulursa, imbisat ederlerse, kocaman kainat onlara tenezzüh, yani gezinti ve seyrengah olur. Hatta kalbin hadimlerinden bulunan hayal, en zayıf, en kıymetsiz iken hapiste ve zindanda kayıtlı olan sahibini bütün dünyada gezdirir, ferahlandırır ve şarkta namaz kılanın başını Hacer-i Esved'in altına koydurur ve şehadetlerini Hacer-i Esved'e muhafaza için tevdi ettirir. Madem Beni Adem kainatın semeresidir. Beni Adem, aleykümselam, İnsanoğlu nedir? Kainatın meyvesidir. Nasıl ki bir harmanda başaklar dövülür Tasfiye neticesinde semereler, yani buğdaylar istibka ile ve iddihar edilir. Binaenaleyh haşir meydanı da bir harmandır. Haşir meydanı bir harmandır. Kainatın başak ve semeresi olan Beni Adem'i intizar etmektedir. Kainatın başak ve semeresi olan Beni Adem'i, demek ki o bir meydan, harman meydanı, haşir.
O başakları bekliyor.
Kainatın başak ve semeresi olan Beni Adem'i intizar etmektedir. Evet. <clears throat> Eylem eyyühel aziz. 30 seneden beri iki tağut ile mücadelem vardır. 30 seneden beri iki tağut ile mücadelem vardır. Biri insandadır, diğeri alemdedir. Biri enedir, diğeri tabiattır. Birinci tağutu gayri kasti gölgevari bir ayna gibi gördüm. Birinci tağutu yani eneyi gayri kasti gölgevari bir ayna gibi gördüm. Fakat o tağutu kasten veya bizzat nazar ehemmiyeti alanlar Nemrut ve Firavun olurlar. Gölgevari bir ayna görüyor. Fakat diyor o tağutu, yani o eneyi <clears throat> kasten ve bizzat nazar ehemmiyeti alanlar, yani onun peşinden gidenler Nemrut ve Firavun olurlar. İkinci tağut ise yani tabiat, onu ilahi bir sanat, rahmani bir sıbgat, yani nakışlı bir boya şeklinde gördüm. Fakat gaflet nazarıyla bakılırsa tabiat zannedilir, bakılırsa tabiat zannedilir ve maddiyunlarca bir ilah olur. Mahaza o tabiat zannedilen şey ilahi bir sanattır. Cenab-ı Hakk'a hamd ve şükürler olsun ki Kur'an'ın feyziyle mezkür mücadele iki tağutun ölümüyle ve her iki sanemin kırılmasıyla neticelendi. Cenab-ı Hak bizlere de nasip etsin. Cenab-ı Hakk'a hamd şükürler olsun ki Kur'an'ın feyziyle mezkür mücadelem her iki tağutun ölümüyle ve her iki sanemin putun kırılmasıyla neticelendi.
Evet, nokta, katre, zerre, şemme, habbe, hulab. Risalelerimde ispat ve izah edildiği gibi mevhum olan tabiat perdesi parçalanarak altında şeriat-ı fıtri ilahiye, tabiat perdesi parçalanarak altında şeriat-ı fıtri, yani ilahi tabiat, yani ilahi sanat ve sanat şuuru ile Rahmaniye güneş gibi ortaya çıkmıştır. Ve <clears throat> bir daha okuyorum. Mevhum olan tabiat perdesi parçalanarak altında şeriat-ı fıtriye ilahiye ve sanat-ı şuuriye-i rahmaniye, sanat-ı şuuriye-i rahmaniye güneş gibi ortaya çıkmıştır. Ve keza Firavunluğa delalet eden, eneden Sahne Zülcelal'e raci olan hüve tebarüz etti. O eneden ona Sahne Zülcelal'e işaret eden hüve tebarüz etti. Ne muazzam şeyler bunlar diye. Ya. Eylem eyyühel aziz. Dünyada sana ait çok emirler vardır ama ne mahiyetlerinden ve ne de akibetlerinden haberin olmuyor. Bir cesettir. Evet, cesedin genç iken latif, zarif, güzel gül çiçeğiyle benzerse de ihtiyarlığında kuru ve uyuşmuş kış çiçeğine benzer ve tahvil eder. Bir de hayat ve hayvaniyettir. Bunun da sonu ölüm ve zevaldir. Bir de insaniyettir. Bu ise zeval ve beka arasında mütereddittir. Daim-i Baki'nin zikriyle muhafazası lazımdır. Daim-i Baki'nin zikriyle muhafazası lazımdır.
İnsaniyeti.
Bir de ömür ve yaşayıştır. Bunun da hududu tayin edilmiştir. Ne ileri ve ne de geri bir adım atılamaz. Bunun için elem çekme, mahzun olma. Tahammülünden aciz, takatından hariç olduğun tûl-ü emel, uzun arzular. Yükünü yüklenme. Biri de vücuttur. Vücut zaten senin mülkün değildir. Onun maliki hem malikül mülktür ve senden daha ziyade senin vücuduna şefkatlidir. Binaenaleyh Malik-i Hakiki'nin daire-i emrinden hariç o vücuda karıştığın zaman zarar vermiş olursun.
Malik Hakiki'nin daire emrinden hariç o vücuda karıştığın zaman zarar vermiş olursun. Ümitsizliği intac eden hırs gibi. Biri de bela ve musibetlerdir. Bunlar zaildir, geçicidir, devamları yoktur. Zevalleri düşünülürse zıtları zihne gelir, lezzet verir. Biri de sen burada misafirsin ve buradan diğer bir yere gideceksin. Misafir olan kimse beraberce getirmediği bir şeye kalbini bağlamaz. Bu menzilden ayrıldığın gibi bu şehirden de çıkacaksın. Ve keza bu fani dünyadan da çıkacaksın. Öyleyse aziz olarak çıkmaya çalış. Öyleyse aziz olarak çıkmaya çalış. Vücudunu mucidine feda et. Vücudunu seni yaratanına feda et. Mukabilinde büyük bir fiyat alacaksın. Çünkü feda etmediğin takdirde ya badihava zail olur, gider veya onun malı olduğundan yine ona rücu eder. Eğer vücuduna itimat edersen ademe düşersin. Çünkü ancak vücudun terkiyle vücut bulunabilir. Ve keza vücuduna kıymet vermek fikrindeysen, vücudun senin elinde ancak bir nokta kalabilir. Bütün vücudun cihat-ı erbası ile, yani dört cihetiyle ademler, yokluklar içerisinde kalır. Ama o noktayı da elinden atarsan, vücudun tam manasıyla nurlar içinde kalır. O nokta nedir? E nedir herhalde? Biri de dünya lezzetleridir. Bu ise kısmete bağlıdır. Talebinde kalaka düşer, yani endişe eder. Ve sürat-i zeval itibariyle aklı başında olan onları kalbine alıp, kıymet vermez. Dünya lezzetlerini kalbine alıp onlara kıymet vermez. Dünyanın akıbeti ne olursa olsun lezaizi terk etmek evladır. Ya, bunlar çok mühim. Yapabilmemiz için lazım gelen şeyler yani. Bakıyorsun lezzetli şeyler hemen şey. Ama bir lezzetli olmayan da kalıyor öyle. İnsan lezzetlere koşuyor. Fakat diyor bak, akıbeti ne olursa olsun lezaizi, lezzetleri terk etmek evladır. Çünkü akıbetin ya saadettir, Saadet ise şu fani lezzetlerin terkiyle olur. Saadet ise şu fani lezzetlerin terkiyle olur. Bunu böyle vecizeler yazmak lazım. Saadet ise şu fani lezzetlerin terkiyle olur. Veya şekabettir. Ölüm ve idam intizarında bulunan bir adam, sehpanın tezyin ve süslendirmesinden zevk ve lezzet alabilir mi? Dünyasının akıbeti küfür saikası ile adem mutlak olduğunu tevehhüm eden adam içinde terk-i lezaiz elverdir. Çünkü o lezaizin zevaliyle vuku'a gelen hususi mukayyet ademlerden, yani evet mukayyet yokluklardan, adem mutlakın elim elemleri, adem mutlakın mutlak yokluğun elim elemleri her dakika hissediliyor. Bu gibi lezzetler bu elemlere galebe edemez. Eyleme eyyühel aziz, merayı tecavüz eden koyun sürüsünü çevirtmek için çobanın attığı taşlara musab olan bir koyun lisan-ı haliyle biz çobanın emrindeyiz, emri altındayız, o bizden daha iyi ziyade faydamızı düşünür, madem onun rızası yoktur, dönelim diye kendisi döner, sürü de döner. Ey nefis! Sen o koyundan fazla asi ve dalalette değilsin. Kaderden sana atılan bir musibet taşına maruz kaldığın zaman inne lillah ve inne ileyhi raciun söyle ve merci hakikiye dön. İmana gel. Mükedder olma. O seni senden daha ziyade düşünür. El Fatiha.